Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman içinde güzel bir kasabada minik karınca ve tatlı arı yaşarmış. Minik karınca her gün çalışıp yiyecek toplar. Tatlı arı ise rengarenk çiçeklerden bal yaparmış. Bir gün, minik karınca bir papatyanın yaprağına tırmanırken ayağa kaymış ve yere düşmüş. "Ay, yardım edin!" diye bağırmış. Tam o sırada tatlı arı vızıldayarak gelmiş. "Merak etme dostum, seni kurtarırım" demiş ve kanatlarıyla minik karıncanın düşmesini hafifletmiş. Minik karınca ayağa kalkmış ve tatlı arıya teşekkür etmiş. "Sen olmasaydın canım acıyabilirdi" demiş. Tatlı arı gülümsemiş. Arkadaşlar birbirine yardım eder. O günden sonra minik karınca ve tatlı arı en iyi arkadaş olmuşlar. Tatlı arı, minik karıncaya çiçeklerden nasıl bal yaptığını göstermiş, minik karınca da arıya nasıl yuva yaptığını anlatmış. Ve o günden sonra bahçedeki tüm hayvanlar onların tatlı dostluğunu konuşur olmuş.